Asya, Arya, sizi hayvanat bahçesine götüreyim mi? İster misiniz?
Evet.
Şimdi başlıyoruz o zaman, beni bekleyin. Bütün hayvanlar sepetimde. Şimdi Asya, Arya'cığım buraya koyalım. Hepsini hayvanat bahçesini buraya yapalım. Tamam mı Asya? Anneş, o deniz kaplumbağası değil mi?
Deniz kaplumbağası.
Tamam, onu koyabilirsin. Asya, bu tavuk mu?
Evet.
Tavuk ne ses çıkarıyordu?
Tıklayarak.
<laughs> Tamam. Şimdi bir tane daha hayvan alalım.
At.
Atlar nasıl ses çıkarıyor? Evet, onu da koyabilirsin. Orası bizim hayvanat bahçemiz mi oluyor?
Evet.
Orada güzel güzel anlaşırlar değil mi?
Bak insanlar gidiyor ama ben.
Evet. Şimdi bir tane daha alalım. Bu neymiş?
Kaplan.
Kaplan ne sesi çıkarıyor? Oh, çok korktum. Hadi bakalım. Oraya koyabilirsin Asya. Asya, bunu biliyorsun sen.
Çok güzel.
Hangi hayvan?
Seyit bu.
Böyle kocaman boynuzu var. Gergedan. Değil mi?
Gergedan. Evet. Koyalım.
Koyabilirsin. Ay, bunu hatırladın mı Asya?
Aa, kuş.
Papağan.
Babaanne.
Evet, kuşgillerden o da.
Cik uçuyor.
Evet, şimdi bir tane daha var elimde. Bu ne anneciğim? Zebra.
Elimi ısıttı.
Pijamalı at diyorlar ona, değil mi?
Güzel at.
Pijama çizgili çizgili.
Çizgilere.
Koyabilirsin.
Koydum.
Arya hepsini dizdi. Arya, bütün hayvanları dizdin.
Araba. Maymun.
Maymunlar ne ses çıkarıyor? Tamam, şöyle. Al bakalım anneciğim, bu hangi hayvan? Keçiler ne ses çıkarıyor?
Keçi. Ne?
Evet, şimdi bakalım. <gasps> Sepetimizde hayvanlar bitmiş Arya.
Araba tavşan.
Ay tavşan. Son bir tane mi kaldı? Son bir tane kuzumuz kalmış. Kuzular ne ses çıkarıyor? Evet. Hadi koyalım bakalım güzelce. Güzelce arkadaş olsunlar. Asya, size bir tane çok güzel bir hayvan daha getirdim ama bu çok sempatik ve çok sevimli. Veriyorum.
Uğur böceği.
Hadi bunları da koy hayvanat bahçesine. Oynasın arkadaşlarıyla. Asya, Arya, onların uykusu mu geldi? Hadi onları sepetine koyalım.
Evet.
Güzelce uyusunlar. İyi geceler dileyelim. Asya, Arya, hayvanlar da uyuduğuna göre artık biz de ballı sütümüzü içip uyuyabiliriz. Arkadaşlarına buradan ne demek istersin?
Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın.
Çok teşekkür ederim bebeğim. Haydi iyi geceler. Öpüyorum sizi. Arya, sen de bir tane öpücük atar mısın? O bakmadan atıyor. Mua.